İşte gerçek Frankenstein'ın hikayesi. Doktor Robert Cornish henüz yirmi iki yaşındayken biyoloji alanında doktorasını almış bir dahiydi. Kimilerine göre de deli. Diğer bilim insanları gibi hastalıkları tedavi etmektense ölümü tersine çevirmeyi aklına koymuştu. bin dokuz yüz otuzlarda işe koyuldu. Yöntem bir tahterevalliydi. Ölü bir bedeni yeterince hızlı sallayabilirse bunun vücutta kan dolaşımını hızlandıracağına inanıyordu. Tıpkı yapay bir kalp gibi. Bunu tuhaf bir kimyasal karışımla birleştirdi. Adrenalin, antikoagülanlar ve uyarıcılar. Bu formülün beyni harekete geçirip ölüleri hayata döndürebileceğine inanıyordu. Köpeklerde yaptığı denemeler başarısızdı. O da idam edilmeyi bekleyen, hüküm giymiş bir katil olan Thomas McMonigle isimli bir adamla anlaştı. Adamın tek şartı yeniden dirildiğinde serbest kalmaktı. Devlet onu tekrar idam edebilir miydi? Bu sorulara cevap bulunamadı çünkü Kaliforniya eyaleti Cornish'i yasaklayarak Thomas'ın cesedine yaklaşmasına izin vermedi. Modern tıp, Cornish'in başarmaya çalıştığı şeyin bir versiyonunu gerçekten de gerçekleştiriyor. Günümüzde C P R, defibrilatörler, terapötik hipotermi gibi cihazlar ölümün her zaman kalıcı olmadığı fikrine dayanıyor.